Reis 4. ay seviliyorsun Max.
Oo oğlum, o abone seslerini duyuyorum artık. Çok güzelmiş. Berke İnç hoş geldin kardeşim. Abi Eko var. Evet, Eko var. Selamun aleyküm. Yankı. Yankı.
10 ay olmuş iki gözüm.
Var mı? Dur bakayım bir ışıklara mışıklara bakayım. Öf. Vay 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 vay. Kardeşlerim özledim be. Sus lan oğlum, siz bunu...
O Y Y Y Y Y Y Y Y Y.
Aa. Senin amına koy. Bir şey söyleyeceğim. Siz bu sesi her daim duyuyor musunuz? Yankı var, eko var, yankı var. Bir dakika, çifte mi geliyor acaba? Dur. Bir dakika şimdi. Bir organize edeceğiz.
4. ay abi yankı var.
80 böyle <laughs> 80 böyle yayın yapılmaz. Klingov'cum hoş geldin Kaan. Bunlar sığmamış ki buraya. Ulan test yayını da böyle yapılır be. Şimdi benim kulağıma Binali Yıldırım geliyor. Oradan da geliyor galiba, dur.
Bir yıl mı be?
Bir yıl mı be? Şimdi şunu kıstım. Bakalım çifteye gelecek mi size? Eko var. Bismillah. Dur, chat çok küçük. Şunları bir ayarlayayım ben. Ya da chat'i şuradan okuyoruz lan zaten.
Selamlar.
Aleykümselam. Hayırlı olsun. Eyvallah arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yankı var, eko var. Sikerim. <laughs> Harbiden söverim ha. İyi hadi lan, size özel açacağım onu, bekle. Elraenn yankı var.
Vay be 8 ay mı seviliyorsun reis iyi Twitch.
Çok sıkılıyorum. Bunları ayarlamadım daha. O kadar darladınız ki ayar yapamadım anasını satayım. Elle yapacağım gene. Biz böyle bir yayıncıyız. Arkadaşlar. Al yankı.
O Y Y Y Y Y Y eve bak sikine tasıcıyına kurban olurum boss Elreynak.
Bu ne ama? Kırıldı. Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü arkası boş. Eko var. Evet, eko var. Abi taşındın mı? Evet. Yankı var. Yankı var arkadaşlar. Abi eko var, yankı var. Abi yankı var. Evet. Sikerim seni.
Sa.
Eko var, yankı var. Full screen'i özlemişsinizdir kardeşlerim. Ben üstünde sevgiline yakalandın. Ha bu benmişim. Evet. Adım adım gidiyor. Abone modu alın bir. Al abone moda. Bana destek lazım.
Ay duygusal top oldum.
Dur Discord. Duygusal top oldum. Oğlum bunlar çok konuşuyor ya. Nuracun. Duygusal top oldum ne ya? Bir dakika sakin olayım. Bir sakin. Adım adım gittim başarıya doğru. Bir ayar çekmem lazım.
Düzen benim düzenim değil. Bu kodum sürekli bağırıyor.
İ.
Bunun sesini nereden kısarım hemen ayarlıyorum. Anladım nereden kısacağımı. Şuradan çok küçük bir ton versem yeter bana. Abone olun bakayım. Küçük gelse yeter bana. Dur bakayım gelecek şimdi. Tamam biraz daha kısalım.
Eko var abi ev kekev, 4 ay olmuş B.
Eko var. Eko var. Durun. Ha. Şimdi bir daha bir gelsin. Eko var bu arada, cidden var biliyorum. Bağır. Çok güzel. Bu beni rahatsız etmez diye düşünüyorum. Şimdi eko neden var? Çünkü taşındım. Eşya yok. Yani var, şu taraf dolu da bu taraf bomboş. O yüzden sesim yankı yapıyor. Camları açtığım zaman yankı azalıyor ama cam açmayayım şimdi. Gürültü çok özlemişiz. Aga be.
Yeni ev hayırlı olsun abim, mutlu ol yeter.
Ben de özledim be oğlum. Vallahi iyi geldi ama biliyor musunuz? Bana çok iyi geldi. Hani çok yoruldum ettim, taşındık maşındık bilmem ne ama iyi geldi yani. Kafam dağıldı. Beynim çalışmaya başladı. 2-3 şeyle uğraşmaya başladım işte. Yok şurayı yap, yok buraya bunu yap.
Yeni ev hayırlı olsun.
Bilmiyorum farkında mısınız? 7-8 kilo verdim hareketten. Dur bakayım. Vermişim. Kilomu verdim, düzgün beslenmeye. Yani yeni yıl, yeni dönem, yeni hayatlar. O kafalara girdim biraz. Sus lan! Bunu ben tamamen kapatacağım ya.
Selamlar abi, hayırlı olsun, iyi yayınlar.
Eyvallah kardeşler, teşekkür ederim. Saçımı falan kestim evet. Arka plan yok. Arka plan zaten bu. Ha, gördüğünüz gibi bence mis gibi arka plan işte. Bahçe, bahçe katı. Daha ne yapalım? Ha özlemiyor muyum? Eski şeyi tabii dün çok duygulandım ya.
Selam 4. ay abi, yüzünü gören cennetsiz gülen gözlerle ağzı açık sırıtma, gülen gözlerle ağzı açık sırıtma.
Çıplak yayına daha 2 ay, 2,5 ay var oğlum. 110 kilo oldun abi. Ne diyorsun lan? Çok zor oğlum bunları dinlemek. Şimdi şuraya limon ağacı ekeceğiz. Bak. Şuraya bir tane limon ağacı.
3 ay mı? B E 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 Factory köstü.
Ondan sonra... Ya yapma şunu ya amına kodum. Kim bunları yapan ya? Oraya limon ağacı gelecek. Ben var ya hayatta yayın yapamam böyle. 2 yıldır bunun sesini duymuyordum ki ben. Sonra buraya logo gelecek. Şuraya. Logo arabada. Onu alıp takamadım. Normal yayına onu takarak girecektim ama dedim kim uğraşacak şimdi, zaten anam ağlamış. Şuraya logo gelecek. Oraya aydınlatma gelecek. Arkaya bir şey yapmayacağım ki bu alan VR alanı olsun. Çünkü niye? VR yayınlarına başlıyorum. Sebep? Çünkü çok eğlenceli. Niye? Çünkü kilo vereceğim bir de. Neden? Siz de eğlenin diye. Adam doğrayalım diye.
Hatta dur bakayım. Kalkacağım ayağa da götüm mötüm gözükmesin şimdi bak.
Abim yeni evin hayırlı olsun, 4 ayı kutladık ne de çabuk.
Bak.
Yeni evin hayırlı olsun abi.
Bunları buraya. Ha bir de bu var. Bu ne tahmin edin lan? Bu ne tahmin edin? Ne bu? Koltuk. O kadar cuk geldi ki. Tak dedi MSI'dan dün bizim Valhalla koltuğu geldi. Açalım mı lan bunu? Çok merak ediyorum. Maket bıçağım nerede? Anahtar var. Oğlum bunu biz kuramayız lan. Ya kurarım da. Yayında. Şu kumaşını bir desenini görelim istiyorum. Ya hak. Allah kahretmesin.
Yeni evin hayırlı olsun abim, iyi yayınlar.
Dur. Birazcık büyükmüş. Ayakkabılı oluşuma bakmayın, ev temizlenmedi. Ayakkabıyla evde falan gezmiyorum. Tribe girmeyin hemen. <clears throat>
3. aymış bu arada, ev hayırlı olsun.
Oha, ayaklara bak. Amına koyayım, bildiğin 17 inç jant yollamışlar lan. Dur şimdi. Şunları da bir <laughs> alamıyorum. Oba. Dur şunları göstereceğim.
Abi yankı var.
Assassin's Creed Valhalla. De valla. Abi yankı var. Belim sakat ya, çok zorlamak istemiyorum. Ya şimdi. Koron olduk. Üf. Şşş. Bak bak. Bak böyle yavaş yavaş soyacağım bunu böyle parmakla.
MSİ mısın be? Oo çok kaliteli ya. Müthiş kaliteli. Ya anlatamam kumaşını falan. Ama bunda elraenn yazmıyor tabii. Yazmayacak da. Bunu kullanır mıyız? Kullanırız herhalde ya. Düşünüyorum. Kursak mı acaba?
O y y o y y bu nasıl evmiş be?
Kurmasak mı? Çekiliş. <gasps> Bana çekiliş dedirttirmeyin. Bana çekiliş. Çekiliş yok. Kim diyor çekiliş?
Hayırlı olsun abi, seviliyorsun.
O konulara da gireceğim şimdi, dur. Çekiliş neymiş ya? Aa, tam bir göt yastığı. Bu ne lan? Bu bel için. Kardeşim çekiliş yapanlara ciddi saldırılar varmış. Bu enselik. Ense yastığı. Bu arada kalitesi çok güzelmiş ya vallahi. Şunu da atalım. Anasını belledim evin 2 dakikada. Güzel. Ben bunu kurarım ya bir ara. Yayında da kurarım. Bir şey değil ya. Ne olacak? Oh. Teşekkür ederim MSI'ya.
Sa abi.
Bu koltuğu yayında görüp de şey yapanlar, ayarlayıp yollayanlar. <clears throat> Çok saçma yaptıkları. Şimdi o konuyla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim.
Hayırlı olsun yeni evin reis.
Aslında bir noktada saçma değil. Şöyle saçma değil. Yanlış anlaşılmamak için söylüyorum. Çekiliş vaadi adı altında insanlardan yine o SM hastaları gibi bir durum var. Çekiliş adı altında insanlardan para topluyorlar, takip kasıyorlar, bir sürü şey yapıyorlar.
Hayırlı olsun abi.
Ürünleri bile yollamıyorlar ya. Mevzu oradan doğuyor. Yani insanlar dolandırıldığı için bu mevzu dönüyor. Adamlar da denetleme getirmiş. Sana aslında kötü bir şey demiyor. Sana diyor ki kardeşim diyor ara bizden izin al. Vergisini, vergisi bir şey varsa kazanç elde ediyorsa ara izin al diyor.
Ko var evet.
Bu zaten bilindik bir şeydi. Bu yeni bir şey değil.